Ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Evet, siz bizi anlamasanız da ne çıkar? Eh, yani ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Hiçbir şey. Kadınlar geçtiği o kadın kokusu anlarında yıkanmış, mayhoş ve taranmış duygularıyla dönüşür işlerimizde az menekşe bir sarmaşık. Menekşe hadi neyse, mor deriz sarmaşıklara. Mor deriz, mor bilinir çünkü. Bir yandan güneşler kurur, her yerde güneşler kurur, sanki yaz günüyledir. Bir adam kayboluyordur bir taşra sıkıntısıyla. Deriz ki şuram ağrıyor, bir de başım dönüyor, yanıyor avuçlarım. Belki de bir çığlık mı bu? Bu seziş, bu yakınma. Bir çığlık hem de nasıl? Katılmış, donmuş yaşıyorcasına. Uzansak ellerimizde, uzansak avuçlarımızda bir çığlık. Nedir mi ellerimiz? Korkunçtur bir elin bir köşesinde insan olmalarıyla. Korkunçtur insan olmalarıyla kıyısında bir yüreğin. Kıyısında gibi yangından, çok karanlıktan geçilmez caddelerin. Ve korkunç, anlamsız gözlerinde ha dünya, ha bir park bekçisinin korkunçtur insan olmaları, bir ceset suda bir şapka gibi sallanaraktan. Bitmeyen bir selam gibi hastayken, inceyken yalnızlıklarda aranan. Korkunçtur, bunu anlıyoruz. Bir yüzün en çoğul beyazında. Korkunçtur insan olmaları göz ortalarında, eriyen türbe ışıklarında. Ve korkunç eriyip kaybolmaların bir köşesinde insan olmalarıyla korkunçtur, korkunç. Diyerek ben kimim, kime anlatıyorum, neyi anlatıyorum ayrıca, neyim ben, bu olanlar ne, ya kimdir tüketen isteklerimi, tüketen kim? Hani bir yarışın sonuna varmış gibi, hani görmeden daha, sezmeden her şeyin bittiğini, ama ne zaman saçları kurularken çok eski bir alışkanlıkla, çökerken üstümüze bir sözün, bir gümüş kupanın o sebepsiz inceliği, ansızın bir ürperişle bitti mi, her şey bitti mi? Yo hayır. Öyleyse kimdir tüketen isteklerimi? Bir rüzgar, duyduk binlercesi birden bir rüzgar. Bırakıp beni bir kenara, bir uzağa ya da bir boşluğu bırakır gibi. Ve ben ki hazırımdır bir süre unutulmaya. Ama hep sorulur gibidir benden. Ben şimdi ne yapsam acaba? Ben şimdi ne yapsam? Ben şimdi ne yapsam kaç kere yalnız? Hem bunu kaç kere söylemek, ne türlü söylemek adına, eskimiş fırçalarda, kırılmış şişelerde, tozlanmış ilaç kutularında, okunmaz kitaplarda, uzaksı giysilerde, çocuksuz avlularda.
Anlamsız kahvelerde, bir yolun çok ucunda asılmış koyun butlarında. Ben şimdi ne yapsam? Ben işte ne yapsam kaç kere yalnız, kaç kere yalnız ama kaç kere yalnız. Gene kaç kere insan olmalarımla. Kapansam, evlere kapansam, yıkanmış bir deniz bulacaksam orada. Anılar bulacaksam, anılar mı dediniz? Ne sesli bir vuruşma. Odalar bulacaksam, odalarda kadınlar, çiçekler, çok aynalar, rakılar, gene rakılar, kırıklar, sonsuz yaralar bulacaksam orada, bir koltuğu bir koltuğa doğru, bir yüzü bir yüze, bir eli bir ele doğru yaklaştıran çocuklar, sinekler bulacaksam, kaskatı yapan boşluğu sinekler, zorlanmış bir gülüşten iğrenip birden kusmalar, bulantılar bulacaksam belki de susanlar, bilmem ki niye susanlar, ölüler bulacaksam, ölü gözleri onlar, cesetler, giderek dışa vurmalar. Ne dedik? Dışa vurmalar mı? Yani ilk aydınlığı mı ölümün? Ölümün ilk aydınlığı mı? Ne dedik? Sahi biz ne deseydik bu konuda? Ne deseydik bilmiyorum. Ama var bu kadarcık bir şey insanın sonsuzunda. Bu kadarcık bir şey. İyi ya. Peki şimdi kim var sırada? Sakın ha, biz yoğuz. Bizi unutun. Yok deyin adımıza. Yok deyin çünkü biz, biz işte korkuyoruz ne güzel korkumuzla. Ne güzel ellerimizle. Başlayın. Hadi başlasanıza. Örneğin bir kahve falı, az müzik. Diyorum biraz iskambil. Ama hiç seslenmeyelim. Seslenmeyelim. İçimizden oynayalım ayrıca. Dört kişiyiz. Hayır on. Bin kişiyiz. Bana kalırsa ne kadarcık bir fark var bizimle bütün insanlar arasında. Öyleyse başlayalım. Koskupa. Ah şu sinek onlusu birebir unutulmaya. Çayınız soğuyacak. Çayınız mı dediniz? Ne tuhaf, biraz anlıyorum. Üç karo. Pas diyorum. Susalım baylar. Dört kupa. Ah şu sinek onlusu. Koskupa. Çayınız mı dediniz? Susalım. Susalım. Niye susalım? Anılar mı dediniz? Ne sesli bir vuruşma. Ya sonra? Bırakın şu sonrayı. Bilmem ki nedir o sonra. Gene mi? Başladınız mı? Peki şimdi kim var sırada? Sakın ha, biz yoğuz. Bizi unutun. Yok deyin adımıza. Yok deyin. Çünkü biz, biz işte korkuyoruz ne güzel korkumuzla. Ne güzel ağzımızla. Yok canım, ben var ya, ben var ya, ben istiyorum sırada olmayı istiyorum. Sahi mi? Ama isterseniz siz olun. Siz olun, biz olalım, kim olacak? Hep böyle oyalansanıza. Yani şu sinek onlusu, susalım baylar, koskupa gibi oyalansanıza, biraz oyalansanıza. Bir oyun başka olamaz oyundan gibi, bir söz başka olamaz sözden gibi, bir şey başka olamaz bir şeyden gibi. Tam öyle gibi, varıyor gibi bir mutluluğa. Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Evet, siz bizi anlamasanız da ne çıkar? Eh, yani ne çıkar siz bizi anlamasanız da?
Hiçbir şey. Kimse bir gün gözlerimi sevmeyecek biliyorum. Kimse bir gün kimseyi sevmeyecek, korkuyorum. Bir yaşlı kadın en erkek boyutunda kendisiyle çiftleşecek. Kaç kere yalnız. Kaç kere yalnız, kaç kere şaşırmış, bitkin kaç kere. Bir ölgün ses bulacak sesinden çok uzaklarda. Vardır ya hani bir yer, uzakta pek uzakta. Ölüm mü? Yok canım. Çok sesli bir evrende çok erken daha. Üstelik bilmiyoruz da, doğrusu bilmiyoruz. Ölüm mü? Bunu hiç bilmiyoruz. Diyoruz, yaşasak çıkmazları, sevişsek olmayanlarla, tavşansı sıçramalarla bitirsek su ormanı. Böylece niye olmasın bir orman daha. Sanki bir gölgeye geldik, yorulduk, acıktık, susadık biraz. Ve doyduk ve içtik, ayıldık bir anlamda. Ayıldık ve sorduk. Baktık ki hep ormandayız. Kaç kere ölmemişiz, kaç kere sormamışız. Bu kaçıncı dalgınlığımız? Yani kaç sesli bir evrende kaç kere yalnız. Ne ölmek ne ansımak. Sadece yaşamakla. Tam öyle gibi. Demeyin. Eh biraz yorulsak da. Demeyin sakın ha. Yok şu kadarcık bir şey insanın sonsuzunda. Şu kadarcık bir şey. Öyleyse yani biz şimdi ne yapsak acaba? Biz şimdi ne yapsak? Biz şimdi ne yapsak? Biz işte biraz bilmiyoruz ya. Diyoruz yaşasak çıkmazları, sevişsek olmayanlarla. Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Evet, evet, siz bizi anlamasanız da ne çıkar? Eh, yani, yani ne çıkar siz bizi anlamasanız da?